Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2019 model Astra J. Astra J aracımızı ilk öncelikle güneşin zararlı ışınlarından korumak için LLumar ATR15 cam filmimiz ile koruma altına aldık ve ayrıca 4 RAM 64 GB'da multimedya uyguladık. Gördüğünüz gibi cam filmlerimizin garanti kartını müşterimize verdik.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum.
Gördüğünüz gibi
Nereden bileyim?
cihazımız 4 RAM 64 GB hafızaya sahip.
Teselliler ney mi ney mi? İçiyorsak sebebi belli. Söylenenler bilemiyorum.
Ve aynı zamanda aracımıza komple LLumar ATR15 cam filmlerimizi uyguladık. Aracımız hem estetik olarak, görünüm olarak gerçekten çok farklı ve güzel bir duruma geldi. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.